Ege Üniversitesi Pedagojik Formasyon öğrencileriyiz. Bu haftaki sunum konumuz
Yaygın eğitim nedir? Yaygın eğitim toplumdaki yeri ve önemini araştırıyoruz.
Yaygın eğitim. Vallahi onu bilmiyorum. Yaygın eğitim bilemeyeceğim.
Tamam.
Bilmiyorum yani. Neyle ilgili bir şey?
Yaygın eğitimin toplumdaki yeri nedir?
Hiç bilemiyorum.
Tamam, teşekkür ederiz. Eğitim nedir, ne düşünüyorsunuz?
Hiç duymadım ki. Cevap vereyim ben size.
Yaygın eğitim nedir?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederiz.
İlk defa duydum.
Yaygın eğitim nedir?
<laughs> Yaygın eğitim ilk defa duydum.
Yaygın eğitim nedir?
Yaygın eğitim boş zamanlarını değerlendirmek isteyen bayan veya erkekler ya meslek edinmek için uğraşırlar ya da evlerine katkı edinmek için uğraşırlar. E, boş zamanlarını iyi değerlendirmek için de çalışabilir, yani gidebilirler böyle bir eğitimlere, yaygın eğitime.
Tamam, teşekkür ederiz. Yaygın eğitim nedir?
Yaygın eğitim çalışmak.
Merhaba, yaygın eğitim nedir?
Şimdi yaygın eğitim şöyle, eğitim ikiye ayrılır. Bunlar örgün eğitim, yaygın eğitim diyelim. Örgün eğitim dediğimiz olay e, okulda başlar. Yani okul öncesi eğitim, ilköğretim, orta öğretim ve yüksek öğretim. Yani üniversite düzeyinde olmak üzere. Yaygın eğitimde işte bu eğitim öğretim düzeyini yarıda bırakmış ya da hiç okumamış olan ya da bunları yarıda bırakmış olan ya da düzeylerini yükseltmek isteyen insanların gittiği kısaca sürücü kursları diyelim, belge almak için, dikiş nakış kursları diyelim, halk eğitim evleri diyelim, halk evleri diyelim. Bunun gibi kurslarda alınan eğitimdir. İnsanların başarı düzeylerini geliştirmek için ya da hiç okumamışların işte fa- farklı alanlara yönelmesi için aldıkları, gittikleri kurslardır. Bu şekilde tanımlanır. Teşekkür ederim.
Eğitim nedir? Ne düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.
Merhaba, sizce yaygın eğitim nedir?
Yaygın eğitim halkın insanlara vermiş olduğu kültürdür. Bana göre. Evet.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Sizce yaygın eğitim nedir?
Milli Eğitim tarafından e, insanlara, bazı gençler için, iş sahibi olabilmeleri için verilen kurslardır diye düşünüyorum.
Evet, sizce peki gerekli midir?
Gereklidir. İş sahibi olabilmek için bence sabit kalabilmek için belli bir meslekte geliştirebilmek için insanlar kendilerini alınması gerekli önemli kurslardır.
Peki, teşekkür ederim. Merhaba, sizce yaygın eğitim nedir?
Yaygın eğitim, yaygın eğitimin ne olduğunu bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum tam olarak.
Peki, <laughs> teşekkür ederim. Sizce yaygın eğitim nedir?
Yaygın eğitim, halk eğitim kursları gibi kursların verdiği eğitim olabilir diye düşünüyorum.
Merhaba, sizce yaygın eğitim nedir?
Yaygın eğitim.
Evet.
Yaygın eğitim. İnsanlar birbirine yardımcı olması.
Evet. Sizin bir fikriniz var mı?
Hayır.
Hayır, birbirine yardımcı olması.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Merhaba.
Sizce yaygın eğitim nedir?
Her yerde her zaman yapılan eğitim.
Teşekkür ederim.
İlk aklıma gelen e, ülkenin en ücra köşelerine dahi ulaşılabilir, yani alt tabana kadar yayılabilen bir eğitim sistemi aklıma geliyor.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Yaygın eğitim nedir?
Bu çoraptır. Genç kızların rüyasına giren çoraplar.
Tamam.
Sizce yaygın eğitim nedir? Yaygın. Peki, teşekkür ederim. Merhaba, sizce yaygın eğitim nedir?
Yaygın eğitim, herkesin orta vereceği bir eğitim olması lazım.
Peki, teşekkür ederim. Sizce yaygın eğitim nedir?
Merhaba. Bence yaygın eğitim halk eğitim merkezlerinin verdiği insanları bilgilendirmek ve eğitmek amaçlı kurslardır.
Peki sizce yaygın eğitim gerekli midir?
Tabii ki gereklidir. Çünkü insanlar değişik aktivitelerle uğraşmak isterler. Ev hanımları var mesela, gidiyorlar kurslara falan.
Evet.
O şekilde güzel bir hizmet olabilir bence.
Peki, teşekkür
Merhaba, ben Bayraklı Halk Eğitim Merkezi e, Müdür Yardımcılarından Orkun Oğuz. Açık Öğretim İşlerinden sorumlu müdür yardımcısıyım. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Ee, merhaba. Ee, yaygın eğitim nedir? Yaygın eğitim toplumdaki yeri ve önemi hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Yaygın eğitim, örgün eğitim olanaklarından faydalanamayan bireylerin faydalanması amacıyla devletimizin açmış olduğu eğitim sistemimizin bir başka boyutu. Örgün eğitimden kastımız okula gidip dersliklerde, sıralarda ders gören e, insanları, öğrencileri kastediyoruz. Yaygın eğitimde ise örgün eğitim olanağı bulamayan, e, çeşitli sebeplerle bundan faydalanamayan bireylerin e, açıktan öğretim, açık öğretim, e, açık öğretim üniversitesi gibi olanaklar sağlanarak e, bu eğitimlerini tamamlamaları amaçlanmaktadır. Bu amaçla da açık lise, açık ortaokul, e, hatta e, açık üniversite gibi e, bölümler bulunmaktadır. Bu şekilde yaygın eğitim kurumları oluşturulmaktadır.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.